Fethiye'nin Esenköy Mahallesi'ndeki Mehmet Erdoğan Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisi Buket Koyun, geçen yıl 2 Mart'ta internet üzerinden yayın yapan hikaye paylaşım portalında kendi kurguladığı aşk hikayesini yayınladı. Buket Özdal, takma adıyla yazdığı aşk hikayesi kısa sürede 6 milyon okuyucuya ulaştı. Genç kızın hikayesi merkezi İstanbul'da bulunan bir yayın evinin de dikkatini çekti. Geçen Nisan ayında Koyun'a hikayesini kitaplaştırma teklifi geldi. Yayın eviyle anlaşan Koyun'un kurgusu Buket Özdal mahlasıyla Bir Kavanoz Aşk isimli kitapta toplandı. 440 sayfalık ilk kitabı 3000 adet basılan ve geçen 26 Ağustos'ta satışa çıkan kitap kısa sürede 2900 satış rakamına ulaştı. Kitabı ikinci baskıya hazırlanan Buket Koyun, aşk hikayesinin devamı olan Bir Kavanoz Aşk 2 kitabını yazmaya başladı. Annesi Nursel Kaşlı ve babası Mustafa Koyun, 9 yıl önce ayrılan genç kızın kitabında Hira ve Aras isimli iki karakterin aşk hikayesini anlattığı kaydedildi.
Mehmet Erdoğan Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Kitaptaki hiçbir olayı gerçek hayatta yaşamadığını belirten Koyun, 6. sınıftan bu yana amatör hikayeler yazdığını söyledi. Kendini bu şekilde rahatlattığını anlatan Koyun, kelimelerin arasındayken kendimi acılardan, korkudan koruyorum. Huzurlu hissettiğim tek an bilgisayarın başına geçip bir şeyler yazmaya başladığım zaman dedi. Bugüne kadar aşık olmadığını anlatan Buket Koyun şöyle konuştu.
Yani ben hiç aşık olmadım. İnsanlar direkt bana bu soruyu soruyorlar. Aşık mı oldun, nereden biliyorsun böyle olduğunu? Hiç aşık olmadım. İçinde geçen hiçbir şey de yaşamadım. Ama aşkın nasıl olması gerektiği hakkında bir fikrim var. Evet, yani benim sevdiğim kişinin beni koruması, beni büyütmesi, hani beni olduğum küçük kızdan çıkarması gerekiyor. Beni cesurlaştırması gerekiyor. Beni daha iyi hissettirmesi gerekiyor. Asıl beni sevmesi gerekiyor en başta. Ve Aras da hani benim tamamen hayalimdeki erkek, yani bu baş karakter. Çünkü Hira'yı çok seviyor. Hani koşulsuz ona gerçek hayatından bir şeyler söylemese bile, gerçek hayatından tamamen her şeyi anlatmasa ve dürüst olmasa bile bu konuda onun yanında ve onun yaralarını sarmayı çok istiyor.
Yazmayı çok sevdiğini ancak bir gelecek kurmak için yazmaya ara vereceğini belirten Koyun, yazmayı seviyorum ancak kendime düzgün bir gelecek kurabilmek için okulu bitirip işimi elime almam gerekiyor. Bu yüzden üniversite hazırlıkları sırasında yazmaya bir süre ara vereceğim. Avukat olmak istiyorum dedi.
Aslında yazmayı çok istiyorum. Ama önce kendime bir düzgün bir gelecek kurabilmem lazım. Elime bir iş alabilmem gerekiyor. Bu yüzden ben avukatlık istiyorum. Avukat olmak istiyorum.
Ama yazmaya da devam edeceğim bu süreç içinde inşallah. Yani kendi üniversitemi kendim karşılayacağım.
Dersinde öğrencilere 18 yaşında kitap yazmaya başlayan bir yazardan söz ederken 17 yaşındaki öğrencisinin yazar olduğunu öğrenen müzik öğretmeni Mehmet Saçan ise şunları söyledi.
Derste bir tane yazar okumuştum. İlk kitabını 18 yaşında, son kitabını 95 yaşında yazdı. 96 yaşında öldü diyordu. Çocuklara bakın 18 yaşında insanlar bir şey yapabiliyor gibi onu söylerken hemen işaret ettiler. Öğretmenim, yazar arkadaşımız var falan. Bir yıl oldu. O zaman tanıdım. Ondan sonra ilgilenmeye başladım. Okudum. Konuların bütünlüğü olsun, edebi yönden olsun. Yani ben kitap okumayı çok severim. Büyük yazarların kitaplarından çok farklı bir şey görmedim.